Ay, otobüste canım çıktı. Ne vardı bütün parayı altına, bileziğe yatıracak. Bir taksi parası olsun ayırsaydım bari.
Hanımefendi bir dakika bakar mısınız? Affedersiniz efendim. Kime gidiyordunuz acaba?
Aa, sen beni tanıyamadın. Nereden tanıyacaksın? Yeni mi başladın?
Evet efendim, ben yeni başladım.
E hayırlı olsun.
Sağ olun.
Kuruntulara gidiyorum.
Kime efendim?
Kuruntulara. Hüsnü Kuruntu'nun kardeşiyim ben.
Aa, Hüsnü Bey amcayı ben çok severim. Kusura bakmayın efendim.
Ha.
Kapıdan kim geçmek istedi soruyoruz nereye gittiğini. Etrafı kontrol altında tutmak zorundayız.
Aferin aferin. Hadi sana kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
İyi günler.
Size de efendim.
Kolay gelsin.
Merhaba Hüsnü Bey amca.
Merhaba, merhaba.
Misafiriniz var efendim.
Hadi nerede?
Biraz ileride efendim, yetişirsiniz. Kız kardeşiniz.
Ha, sağ ol, sağ ol. Hadi bakalım. Çok hoşuma gitti.
Sağ olun.
Aferin. Böyle arabaları kontrol etmeden bırakma onu. Çok beğendim. Hadi eyvallah.
Sağ olun efendim, iyi günler.
Ah, ah, İmdat! İmdat hırsız var imdat! İmdat! Ay mahvoldum imdat! İmdat hırsız var imdat!
Ne oldu Emine?
İmdat! Ah, ah birader çantamı çaldılar.
Ne oldu?
İçi altın bilezik doluydu.
Au! Hay Allah, kapısı kaçtı mı çarptı?
Ah, ay mahvoldum.
Abi, kaçma. Dur merak etme. Yakalarız, kaçamaz.
Mahvoldum.
Dur.
Ay birader mahvoldum.
Hey, dur kaçma. Tabancam var benim. Bir işe yaramasa da belki caydırıcı olur. Bana bak dur. Dur, dur. Yoksa ateş ederim. Dur. Kaçma. Kaçma diyorum. Vallahi ateş ederim. Dur. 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 Oh, koş, koş Savaş Efendi oğlum. Bu tarafa kaç.
Aman.
Geçmiş olsun.
Aman birader.
Geçmiş olsun. Sakin ol, sakin ol.
Ay çok şükür hepsi tamam.
Geçmiş olsun. Tamam. Aman ya.
Allah senden razı olsun birader. Ay, yetişmeseydim ben mahvolmuştum.
Hadi tamam. Hadi, hadi. Hadi bakalım.
Ay mahvolmuştum.
Ha. Aslan gibi delikanlısın. Al bunu doğru karakola götür. Ben senin yerine bakarım kapıya, tamam mı? Hadi bakalım. Sen, sen de eve. Ha, komiser beye selam söyle. Komiser beye selam söyle. Eğer ifade gerekiyorsa biz gene ifade veririz. Hadi bakalım sen şimdi doğru eve git, biraz sakinleş, ben de göreve. Hadi bakalım.
Tamam. Tamam tansiyonlarım çıktı.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Hadi hepinize geçmiş olsun.
Düğün ne zaman Neşe?
Bu gidişle çıkmaz en son çarşambasına.
Hayırlı olsun. Çarşambaya ne kaldı şurada?
<laughs> Esma abla güldürdü beni, hiç gülecek halim yoktu vallahi.
Sahi Naciye abla, bugün bir durgunluk var sende.
Hüsnü'yü çok merak ediyorum. İnşallah yöneticiyle kavga filan etmemiştir. Ah, geldi galiba.
Bugün pazartesi olduğuna göre iki gün sonra evleniyorsun demek.
Ay merhaba Naciye, merhaba.
Ah, hoş geldin canım. Aa, ne var, ne oldu?
Ah mahvoluyordum, mahvoluyordum.
Niye mahvoluyordu?
Sorma Naciye, sorma. Allah razı olsun biraderden. Birdenbire yanımda bitiverdi, yoksa mahvolmuştum.
Ay niye mahvoluyordun? Hüsnü'ye nerede rastladın?
Dur anlatacağım. Önce bir yudum su içeyim, biraz soluklanayım.
Ha. Gel içeri geç gel.
Yok yok, şuracağı erişi vereyim.
Ha.
Sen de bir bardak su getir bana.
Tamam geçeceğim, sen Hüsnü'den söz et.
Oh! Birader iyi. Şu anda güvenlik görevi yapıyor.
Ne yapıyor?
Ya işte böyle. Doğrusu biraderin bu kadar yürekli olacağını tahmin etmezdim. Tabancasını çekip de hırsızı bir kovalaması vardı, görmenizi isterdim. Süpermen gibiydi.
İyi ki tabanca boştu.
Tabanca boş muydu?
Evet.
E demek ki biraderde mangal kadar yürek varmış.
Ah mangal yüreklim geldi galiba.
Aa, ne olduğunu anlatın da ben de güleyim.
Aman ablacığım, anlayıp da ne yapacaksın sen, gülmene bak.
Yo, sebepsiz yere ben ne gülerim ne de ağlarım.
Oo, hoş geldiniz Nezahat Hanımcığım, buyurun.
Hoş bulduk. Hüsnü Bey'i tebrik etmek için gelmiştim.
Evet, alın.
Evdedir inşallah.
Hayır evde değil ama neredeyse gelir. Hayırdır?
Aa, ayol haberiniz yok mu? Bütün site Hüsnü Bey'in kahramanlığını konuşuyor.
Ee?
Bak, ben dedikodu yapmaya tövbeliyim ama e, duyduklarımı da söylemeden edemeyeceğim. Zaten söyleyeceklerim de pek dedikodu sayılmaz. Hepsi gerçek.
Boşuna yormayın kendinizi. Biz olayı bizzat yaşayanlardan duyduk.
Hoş geldiniz Nezahat Hanım.
Aa, Basiret Hanım da buradaymış. Geçmiş olsun. E, olayı anlatsanız da bir de sizden duymak istiyorum.
Olay şu efendim. Birader tabancasını çektiği gibi.
Hırsızı kovalamaya başladı. Bir taraftan da dur yoksa ateş ederim diye bağırıyordu. Sonra da hırsız korktu kaçtı. Daha sonra da yakalandı. Hüsnü Bey amca olmasaydı yakalanamazdı.
Bravo Hüsnü Bey. Yürekli adammış valla. Bu akşam gidelim, hem bir tebrik edelim, hem de bir geçmiş olsun diyelim. Hadi kızım bana bir kahve yap ver.
Olur baba.
Hadi yavrum.
Hiç ihtimal verebilir misin? Mualla tabanca da taşıyormuş. Bugün biraz sert çıktım. İyi ki tabancasını çıkartıp alnıma dayamadı. Aa, öyle deme Mualla. Bu gibi adamlarla iyi geçinmek lazım. Aa, sonra yanarız. E bak ne diyeceğim. İstersen akşama bir geçmiş olsuna gidelim. Hem böylece aradaki buzları da eritmiş oluruz. Tamam? Hadi hoşça kal.
Evet. Hüsnü Bey'i de yanıma alırsam kimse karşı koyamaz bana. Gerekirse kenarından, köşesinden ona da koklatırız biraz.
Sonra hala.
E sonrası önemli işte.
Lütfen devam et hala. Anlat, çok heyecanlandım.
Nihancığım, şimdi sana anlatacağım. E sonra Refik'e de anlatmak zorunda kalacağım. En iyisi sen ne yap biliyor musun? Telefonu Refik'in odasına bağla. Sen de onun yanına git, beraberce dinleyin beni.
Tamam. Aa, enişte, e, şey, affedersiniz Sayın Başkan diyecektim. E, Basiret halam telefonda da sizin de dinlemenizi istiyor.
İyi. Hoppala! Ne demek oluyor şimdi bu?
Anlatacaklarımı beraber dinleyeceksiniz demek oluyor.
Henüz bir şey anlamış değilim. Hadi anlat, anlat da anlayayım.
Ya işte böyle. Şimdi beni iyi dinle Refik.
Ben Nihan. Bir dakika Refik'i vereyim.
He?
Ay şey, affedersiniz Sayın Başkan diyecektim.
Ne dersen de yeteri kadar yüz göz olduk artık. Emret minik kuşum.
Aa, ben deminden beri hep Nihan'ıma anlattım. Sen merak edip dinlemedin mi beni?
Hiç merak etmez miyim canım? Eh, bazen ben dinledim, bazen Nihan dinledi, e, bazen de baş başa verip beraber dinledik. <laughs> Emret Sultan. Peki hayatım. Ha bir dakika, bir dakika. Bayan Gündüz not alsın. Evet. Üç tane tavuk. Biraz meyve. Yeteri kadar kuru yemiş. Tamam, tamam güzelim. Merak etme ruhum. Bayan Gündüz her şeyi not aldı. Hiçbir şey eksik kalmaz. Hadi hoşça kal. Akşama görüşürüz. Akşam babanlarda toplanıp onun kahramanlığını kutlayacakmışız.
Tarık'ı arayıp haber vereyim. Hüsnü Tarık'ı alıp babamlara gitsin. Akşam hepimiz orada oluruz.
Eh, akşam için ne lazımsa Refik'e ısmarladım.
Ben müsaadenizi rica edeyim.
Aa, otursaydınız akşam yemeğini birlikte yiyelim.
Aa, bu akşam biraderin şerefine ziyafet verilecek burada. Kimse bir yere gidemez.
Ah, geldi galiba Hüsnü de.
Neşeciğim, Sen de annene telefon et, o da gelsin.
Annem halamlarda.
Hoş geldin Hüsnü'cüğüm.
Hoş bulduk.
Duyduğuma göre maceralı bir gün geçirmişsin bugün.
Ya maalesef Naciye, maalesef. Şu ayakkabılarımı çıkarayım önce de. Dur bakalım. Sen şimdi bak. Beni dinle. Al şu silahı. Gene sar sarmala kaldır bir yere, teslim etmeye gideceğim gün verirsin bana.
Olur canım.
Çünkü bugün istemeyerek maalesef o alete başvurmak zorunda kaldım.
Neyse geçmiş olsun Hüsnü'cüğüm.
Sağ ol. Allah vermesin. Dolu olsaydı orada şeytana uyup bal gibi Basiret'in çantasını kapan adama ateş de edebilirdim.
Aman Allah saklasın.
Değil mi? O adam da bana ateş edebilirdi silah olsaydı.
Ya ya ya.
Bereket versin. Allah'a çok şükür böyle bir şey olmadı.
Aman çok.
Yalnız inan bana nefret ettim, bir kere daha nefret ettim. Zaten ben oldum olası sevmemişimdir silahı.
Doğru.
Ve inan bana silahsız hayat çok daha güzel.